Sütü içtim, dilim yandı. Amanın amanın. Ulan şarj kablosuna basıyormuşum dedim, nereye basıyorum? Selamünaleyküm dostlar.
Karanlık devri bitti. Şimdi şafak var.
Evet, sakin bir oyun olacağını sanmıyorum. Takımda Avel de çok. Şeyden diyorum, ee, nedir onun ismi?
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Seçim aşamasından. Kerry. Atmadı lan şeyi.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Allah Allah, çok sağlamcı oynuyor galiba arkadaş.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Evet, çok sağlamcı oynuyor dediğim gibi.
İşgalcilere merhamet yok. Ormandan bir armağan.
E biz de oynarız, ne olacak ya, canı sağ olsun.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Bu canla burada geçmek enayilik olur.
Stratejik bir geri çekilme.
Bir yana bak. Şu kalkan açma olayı çok gıcık ya. Tamam adamı kesiyorum diyorsun. Hop bir bakıyorsun kalkan geliyor. Vuruyor ve gol oluyor.
Cevabımı oklarımla veririm.
Ama bu nedir ya?
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Hani orman? Bizim orman nerede? Şimdi kule altından çıkamayacağız ya. Gerçi gitmiş karşı orman da.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz.
Ama ya. Mid atmaktan bir hal olduk ya.
Yumuşak ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor.
Arkadaş şu takımlar sıralı da denk gelmiyor mu?
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Nerede mal var sıralı da denk geliyor bana ya. Şöyle bir göz atalım. Evet, orayı iyi.
Oklarım daima hedefini bulur.
Şimdi Franco sana yardıma geldim öldüm diyecek.
Bilgece bir seçim. Ay ışığı benimle. Arkana bak.
<sighs> Güzeldi, tebrik ederim. İyi baskın yaptınız. De ulti bir işe yaramadı bizim ya. Abi bu Aurora'ya başlayacağım ya. Yeter ya. Her alan Aurora alıyor ya.
Savaşa dönmeye hazırım.
Zamanında almış da ellerine mi kalmış nedir? <laughs> Süt içtim dilim yandı. Amanın amanın ateşten elim yandı. Ben sana aha. Minyonu da vuramadık. Neredesin? Gel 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 gel. Benim bu artistim de niyeyse. Hasa bin dört yüz elli çok var be. Şuna basalım da ne olur ne olmaz.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Oğlum sen olarak geçerken biz geri dönüyorduk.
Son vatanımız Azriya için.
<coughs>
Gayemden ay ebediyen üzerimize parlasın.
Ne oldu gülüm?
Cevabımı oklarımla veririm.
Şimdi ne alt edeceğim bakalım.
Ay,
Derken. Ya görüyorsunuz değil mi? Ne tank geliyor, ne orman geliyor. Gelen minyon ittirip gidiyor. Bir, bir bok yedikleri de yok. Yani anlamadım ki ben ne yapmaya çalışıyorlar. Keri sakın kulemi yıkma, öperim seni bak.
ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Yıkarsa da yıksın ya. Sanki evden mi getirdik?
Ay ışığı benimle.
Ormandan bir
Oh. Haas'ın pençesi öldükten sonra çıktı. Ölmeden önce görseydim ben seni. Ne almış? Bozulma tırpanı. Ne bottu bu? Dayanıklı bot.
Takımın bir kule yıktı.
Onlar T F'ye gelmiyor. Ben de gitmiyorum T F'ye.
Savaşa dönmeye
<clears throat> Oh, oh, oh. Gram üzülmüyorum. Ölsünler hepsi.
ay karanlığa büründüğünde orman bilinmeyen olacak.
Böyle bakıyorum, ne güzel de bakıyorum ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Gidersem onlar gibi olayım.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Demin Haas'ın pençesi yoktu oğlum.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar. Harika oyun. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kuralları.
Girmem ki.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Sütü içtim, dilim yandı. Hatta onu da çalarım. Oh.
Kaplumbağayı katletti. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Yani keri. Bunda nasıl bir isimse. Kürtçe'de Guzikel diye bir şey var.
Stratejik bir geri çekilme.
<laughs> Ayıp bir şey söyleyemem. Tamam tamam hadi giriyorum T F'ye artık yeter.
Yay telinin o ince sesi, biz elfler için savaş borazanıdır. Oklarım daima hedefini bulur. Yay telinin o ince sesi, biz elfler için savaş borazanıdır.
Geri buraya geleceğim mi lan? Say mı lan? Oğlum bunun neyi ne lan acaba?
Bilgece bir seçim.
Komik çocuk ha. Bayağı esprili.
Ha!
Daha gitmem oraya. Daha etmezmiş gibi. Oğlum ultimiz yok, bir şeyimiz yok. Giriyoruz ya.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Ay ışığı benimle. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Son vatanımız Azria için.
Oğlum kessene.
Ay tanrıçasının iştahlı
Ne oldu lan öyle? <laughs> Ben bile şok oldum yemin ediyorum.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenir. İşgalcilere merhamet yok.
Tamam canım gideriz buradan, ne var? Yine sigara söndü ya. Lord alayım mı? Alayım mı size Lord? Size Lord alayım mı?
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Lord alayım mı? İlamım yok.
Huzurlu günler uğruna.
Burada biri varsa biri yardım etsin. Ben on iki on iki beklemem, kusura bakmayın.
Bu orman yani ay karanlığa gömülebilir.
Lord'u buldum mu alırım.
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Dara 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 dara. Of of yağdırıyorum be. Oğlum sen de git. Ne ok atıyorum be. Ne olan neredesin lan? Artistlik yapıyordun. Ha, gene şey bastık. Ne dönüyor lan orada deli dana gibi?
Oklarım daima hedefini bulur. Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Ölürsek de kime kalmış? Bu hayatı şansı yaşıyoruz zaten. Şimdi diyecekler ki mal gibi öldün. Evet, mal gibi öldüm gerçekten. Bazen hırs yapmamak lazım. İşte oyunu sakin oynamak lazım. Böyle cool olmak lazım. Bir gün bir ekiple oynadım böyle. Adamlar sanki evde oturmuşlar, sohbet ediyorlar böyle aralarında. O arada da televizyonda bir şey izliyorlarmış gibi yani. Öyle oynuyorlardı. Çok ilginçti ya. Herif bir Leslie oynuyor bir de var ya. Bu biraz özgüvenle alakalı herhalde anladığım kadarıyla. Ben daha onu başaramadım açıkçası. Kaç kilo olduğumu da görmüyorum ki. Benim gözler de görmüyor anasını satayım. Küçük yazıları okuyamıyorum.
Savaşa dönmeye hazırım.
üç dört olamam değil mi? dokuz, ha, dokuz dördüm. Tamam. İyi, güzel. Very nice.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Keri'yle görüşemiyoruz epeydir ya. Nerede o? Evet.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Anacığım hoş geldin.
Hmm.
Günaydın.
Saat dört oldu.
Aa.
Hmm.
Doğrudur anacığım.
Her okumu bir ava uğruna fırlatıyorum.
Bunun bizim için bir önemi var mı?
He?
Bir önemi var mı bizim için?
Huzurlu yıllar.
Kim gelecek?
Bir şey. <laughs> Dımdırı dımdırı dımdırı. Annemin gece mesai teftişleri. Onu kesmeyeceğim. Aşağı gideceğim ben. Demin neydi bu yeni?
Yumuşak ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor.
Nolan mıydı? Ne lan bu yeni şeyin suikastçının ismi? Ya Nolan. Onu kesmeye gideceğim. Özellikle gidemedim.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim
Ama var sende kırmızı. Neye geliyorsun buna ya? Kestim bile oğlum. on saniye, on saniye. Benim için on saniye.
Ormanımızdan defol.
Valir hariç hepsinden kurtulabiliyorum. Valir yapıştı mı? Bir de Eudora.
Oklarım daima hedefini bulur. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
<gasps> Kesemedim mi onu? Yazıklar olsun bana. Yazıklar olsun bana ya. İşte abi bonus çıktı. Ne yapalım?
Nolan'la ödeştik. Sırada Valir var. O Valir oynuyor galiba. Bakayım yedi dört oynuyor. Herif oynuyor lan hakikaten. Esaret almış bir de. Ha çakal. Sini gidi çakal. <laughs> Şeye bak. Hem kalkan var. Neydi bu zımbırtının ismi? Keri. Hem kalkan almış. Altını kaç? on bin altı yüz. Güzel. Aslında altın yapmış epey. on iki bin altı yüz de benim yalnız. Rica ediyorum lütfen.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Maksat yeşillik olsun. Altınımızı güçlendirelim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kuralı.
üç saniye falan mı sürüyor? Ne yapıyor? bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Ay ışığı her zaman tarafsız ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
bir, iki, üç, dört, beş. Ne lan? Almıyorsunuz, almıyorsunuz. Alınca da kızıyorsunuz ya.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Bir şey yazmadı. Sövmedi bana.
Ay ışığı benimle.
Vay çakallar vay. Ulan nasıl düştüm ben bu pusuya? Yani enerjiye ihtiyacımız yok aslında da nasıl olsa almıyor diye aldım yani. Ulan nasıl tuzağa düşürdüler beni, helal olsun be. Şu Valir'e bir pusu atmam lazım ya.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Ya da Lord'la bitirek hiç yapma, uğraşmayalım.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak. Ormandan bir armağan. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Niye vurmuyor la bu?
Arkana bak, ben oradayım.
Takımın lordu katletti. Başarılı bir av daha.
Girmem bir daha oralara.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Yemezler.
Oklarım daima hedefini bulur.
Lord erittiler mi lan? Bu yedik.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Abi Valir ya, Valir ya. Nefret ediyorum bu heriften ya. Bir Franco'dan bir de Valir'den. Hani umutsuz kalıyorsun ya. Ya çekil oğlum, öleceksin işte de. Franco amaç neydi ya? Buyur şimdi bu ölecek. Ulti attı kaçtı bir de. Vay. <laughs> Gene ulti attı kaçtı. Valir değil lan, Valir Valir.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Kaçmıştır o ya.
Hallederiz.
Sur mu veriyoruz, ne oldu?
Ben oynayayım.
Ha vereyim ya, sizi mi kıracağım? Oğlum bir yerde pusu kurmam lazım ama nerede kuracağımı da bilmiyorum ki.
Bir gece Yay telinin ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Gönlümdeki yarayla. Aga orada minyon yok. Ne yapıyorsunuz siz?
Evet, oyun biz de alamıyoruz, onlar da alamıyor.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Ben Lord'u alacağım, oyalayın.
Anlaşıldı. Lord'la toplanın. Anlaşıldı.
Geliyorlar mı?
İşgalcilere merhamet yok.
Lord var satıyorsunuz ya. Şimdi çalarsa ne bakacağım ben?
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Ormanımızdan defol.
O çakal mavide de çok kişi çıkıyor çalıdan.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Ay ay ebediyen üzerimize parlar.
<laughs> Ölümsüzlük ya. Ya o Lord'u boşuna mı aldık oğlum biz? Çok biliyorum, mavi alıyorum bilmem ne diyor. Al veriyorum lan. Yeter, başlayacağım, sizle mi uğraşacağım? Oyun bitmiş, orman dönüyor hala ya.
Savaşa dönmeye hazırım.
Girmiyorlar da bak Allah aşkına. Oğlum girsenize iki kişiler lan.
Ormandan bir armağan. Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Yapacağınız işe tüküreyim sizin ya.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Siktir git şimdi. Oh. Ne yakıyor şuraya bak ya. Hala yanıyorum ya.
Vaadimden geri dönmeyeceğim.
Valir şimdi ne halim varsa gör. Oh seninle de ödeştim ya.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ay ışığı benimle. Dilerim ay sana merhamet etsin.
Sinir ediyor adamı ya. Vır vır konuşuyorlar. Başka bir şey yok ya. Yok mavi niye aldın? Lord'u niye aldın demeyin ama. Yu Zhong hakikaten çok kötüydü lan. Benden kaçtı yani düşün. Bu da kız şeyiyle erkek ismi. Tövbe estağfurullah. Kusura bakma kardeş. Böylelerini beğenemiyorum ben. Eee. Angel of Death. Vay vay vay. Ben de sileceğim. Hmm. Şeye bakacağım. Allah'ım yarabbim kız fotoğrafı. O ne lan? Savaşçı mı bu? Oğlum efsane lan bunlar bir de. Vay arkadaş. Bu ne yazmış Sercan? Hmm, yine hımlamış.